dört
Man to
Ya adam
kişi istedi.
man. Herkes bir adam.
penaltı kullandı ya.
Evet.
Görüntülere bakın. Dört kişi istedi, üç kişi baraj yaptılar.
Dört kişi istedi, üç kişi baraj yaptı.
Bak dört kişi istedi barajı.
Evet, evet.
Evet. Dört istedi adam.
Aynen.
Çocuk istedi
Bak dört kişi diye bağırdı çocuk
Öyle mi? Ben onu
dördü.
yani.
görmedim. Doğru, üç tane.
İşte böyle baraj yapar.
Evet.
Ben gördüm, dört kişi diye bağırdı.
Dört kişiyi istedi.
Üç kişi gol, barajı üç kişi girdi. Bak bu da çok büyük bir
Doğru.
Yalnız hocam bir şey söyleyeceğim.
skandal yani.
Adamın vuruşu da şapka çıkartılacak bir vuruştu ya.
Çok büyük hata.
Ya beş tane olsa da
Bak şuraya
Adam da
girer o top oraya.
vurdu.
kapattığı köşeye çatala vurdu ya.
Şahane vurdu.
Yalnız orada
Tutma şiddeti falan da çok
Altay
orada
iyiydi.
sola hamle yaptı önce bir, orada kaldı.
pardon pardon. Şimdi bak bu çok önemli detay. Ee, ben onu fark edememişim. Şimdi bakıyorum tekrar. Dördüncü oyuncuyu koysak herif oraya vuramayacak ha.
Dört istiyor.
Evet, dördüncü.
Vuramayacak tabii Aydın. Açısı daralacak.
Ya böyle baraj olur mu?
Dört istiyor çocuk.
Tabii.
Bak bakın eliyle dördü gösteriyor.
Şuna bak ya.
O zaman o zaman ne yapacaksın oyuncuyu? Ne yapacaksın?
Vallahi vuramıyormuş ya.
Orta yapmaya zorlayacaksın. Evet. Orta yapmaya zorlayacaksın oyuncuyu.
Ya tabii ya.
Dördüncü adamı koysan orta yapacak.
Ya sen adamı var ya, bak bir şey söyleyeyim mi? Bak bu, bu serbest vuruşlar, üç barajlı yapılan serbest vuruşlar penaltıdan kaleci için daha tehlikelidir biliyor musun? Niye?
Tabii.
Karar.
Görmüyor, topu görmüyor ya.
İki tarafa da vuracak hocam.
Görmüyor.
Topu
Tabii.
Aynen. İki
görmüyor ama
Görmüyor.
tarafa da vurma şansı var.
vuran kaleyi görüyor.
Doğru.
Tabii ya, iki tarafa da vurma şansı var.
Barajın üstüne de vurma şansı var. Kapattığı köşeye de vurma şansı var.
Koy dördüncüye.
Adamın sol
Belli
Bir de vurma şansı var.
ayağı çok iyiymiş ama.
zaten adam kaleye vuracak. Tabii. Tabii büyük hata.
Şaka gibi ya.
Ya hocam bir de şunu söyleyeceğim size. Ya şu Karadağ'da bir tane tanıdığımız oyuncu var mı? Allah'ınızı severseniz. Nerede oynuyor bu çocuklar yani? Var mı? Bir tane stoperleri var işte şey oynuyor.
Ya işte
Takım takım Emre abi
Atletico Madrid.
o şey işler var, onları
takım. O iş değişti artık.
Ama
tanıyoruz.
Takım abi, adamlar takım.
kurguları iyi. Kurguları iyi. Evet.
Yani son dakikaya kadar oynadılar. Adamlara saygı duyacağız. Adamlar işini yaptı. Top oynuyorlar. Mesela ne oynadıkları belli.
Öyle.
Bir şey yapmaya çalışıyorlar.
Ya şu baraja bakın, bak tekrar gösteriyor arkadaşlar, bakın ya.
Şimdi biz
Ya böyle bir rezalet var mı ya?
Aynen hocam ya.
Altay ne yapıyor
Baraj
Ya yazık.
orada? Dört diyor.
öncesinde Altay'ın istediği
Vallahi.
Altay dört diyor, bak bak bak.
şeyi bir görebilsek.
Dört diyor bak, bağırıyor Altay bak.
Bak dört
Hocam bak dört diyor,
Hocam sana
diye bağırıyor Altay,
bağırıyor.
yemin ediyorum.
üç kişi baraj yapıyor.
Evet evet. Dört diyor üç kişi geliyor ya.
Bakın seyredin yani.
Böyle bir şey olur. Ya kaleciyi dinleyeceksin orada artık. Kaleci oranın imparatoru kaleci.
bak abi şimdi pozisyona bakın.
Orada artık kaleci dönecek, kaleciye bakacaksın.
Pozisyona bakın bak. Adam vurduktan sonra Hakan Çalhanoğlu bacağını uzatıyor. Sıyırıyor gidiyor. Bak dördüncü adam olsa gol
Evet.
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 gelmeyecek. Kapı, kapatıyor orayı.
Dördüncü adam olsa geçmeyecek.
Olmayacak gol. Barajdan
Gol
Ya oradan gol
dönecek.
olmayacak.
Doğru.
gelmeyecek en azından. Oradan gol gelmeyecek.
Ya en azından Aydın Cingöz adam dördüncü baraj, dördüncü kişi olsa adam oraya vurmayacak kapattığı köşeye.
Ya şuna bak ya. Ya böyle bir şey yok ya.
Ne yapacak? Barajın üstüne vuracak.
Hakikaten rezalet.
Yazık.
Ya bu kadar amatörce hata yapılır mı ya?
Ben bir de şeye çok üzüldüm yani. Aynen ya hocam, yıllardır yaşadık bunları, artık bunları yaşamamak, yani yaşamamız çok büyük hata ya.
Bu kadar amatörce hata yapılır mı ya?
Ya doksan artı altı ya, maç bitti artık ya. Maç bitti. Ya orada maçı bitireceksin.
Evet.
İyi takımsan bitireceksin. İyi bir takım kurgusu varsa bitireceksin.
Bak o hakemin önünde bir oyuncu var. O tabii. İşte kazanmayı bileceksin Emre Hoca.
Bak şimdi dört dört istiyor. İzliyorum ben de görüntüyü.
Kazanmayı bileceksin.
Bir bak hocam. dört istiyor. Burak orada birisini ittiriyor.
Bak dört diyor.
Üçüncü kişiyi mi ittiriyor anlamadım. Enes'i yolluyor.
Orada birini yolluyor,
Abi şaka gibi ya
Ne gerek var ya?
gitmedi. Geri döndü.
hakikaten ya.
Gitmiyor birisi. Barajda hocam şimdi yedek hocam kulübede içeri girerken herkesin görevi verilir.
Gitmedi orada birisi.
Oyundan çıkan oyuncunun baraja bir, iki, üç, dört, beş bellidir. Buradaki dördüncü oyuncu oyundan çıkan Yusuf'sa giren onun yerine girden görevi kenarda söylenmediyse veya adam bilmiyorsa girmediyse baraja işte başına böyle bir felaket gelir insanın yani.